Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi attığımız videoda aracın e, sesini bilen var mı diye bir soru sormuştum. Ama e, düzgün cevaplar gelmedi. Şimdi biz bu aracın zincir setini söktüğümüzde paletin bir tanesini, şuradaki paletin kırıldığını gördük. Kırıldığı için, vurduğu için piyano sesi gibi ses veriyordu araç. Allah'tan müşterimize fazla bir zarar çıkartmamış. Arabayı tespit ettiğimizde araba iki yüz bin, iki yüz kırk bin kilometrede ve zincir setinin hiç değişmediği anlaşılıyor. Gördüğünüz gibi size bir dipnot, bu araç iki bin dört model. Bunun zincir seti biraz sıkıntılı. Türkiye'de de bu aracın zincir seti yok. iki bin dört model üç nokta yedi Cherokee'si olan arkadaşlara duyurulur. Biz bu aracın dişlilerini bulamadık. Bulamadığımız için zincir dişlilerini, kendi zincir dişlilerini de kontrol ettik. Herhangi bir sıkıntı yoktu. Palet kırdığı için biz sadece diğer modellerin iki bin üç ve iki bin beş modelin palet sistemi olduğu için, uyduğu için buna biz sadece palet sistemlerini ve zincirini değiştirdik. Şu gördüğünüz dişlileri iki, üç, dört. Bunlar orijinal kendi dişlisidir. Herhangi bir sıkıntı yok dişlilerinde. Bu şekilde aracımızı topladık, senteye aldık. dört turda motoru çevirdik. Herhangi bir sıkıntısı yok. Motoru en son çalıştırırken bir videosunu daha çekip size atacağız.